Efendim bir taraftan yangınlar derken diğer taraftan da sel felaketleriyle karşı karşıya kaldı memleketimiz. Bu mübarek günlerde daha fazla dua etmeye, daha fazla sadaka vermeye, daha fazla iyilik ve hayır yapmaya hepimizin ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Nereden başlayalım derseniz en etkili olanı birbirimizi sevmek dostlar. Evet, Ladikli Ahmet Hüdai Hazretlerinden Hz Mevlana'ya Konya programıyla huzurlarınızdayız bugün. Osman Karabulut hocamızın kabri şeriflerini ziyaret edeceğiz. Duaları paylaşacağız. Bizlerden dua bekleyen hasta kardeşlerimiz var. Onlar için de dua edeceğiz. Cennet vatanımız Türkiye'miz. Evet. Bu memleket aziz insanların himmet ehli, ihsan ehli, irfan ehli, insaf ve izan ehli, asil insanların yurdudur dostlar. Ve bu son günlerdeki fitne ve provokasyonlara karşı dikkatli olalım diye rica ediyoruz. Ya Rabbel Alemin, sen bizleri her türlü felaketten ve afetten, kendi ellerimizle ve dillerimizle başımıza açtığımız bela ve musibetlerden, ahlaksız ve kötü niyetli kişilerin her türlü şerrinden, fitnesinden koru ve muhafaza eyle Allah'ım diye dua ederek bugünkü yayınımıza da başlıyoruz inşallah. Evet, Osman Karabulut hocamızın kabri şeriflerine doğru ilerleyeceğiz. Kendisi Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sırrı Hazretlerinin icazetli ve Şems Camii emekli imam hatiplerinden idi. Yine o Şems Camii'ne görevlendirilmesi de Ladikli Ahmet Efendi Hazretlerinin himmetleriyle gerçekleşmiş. Bugün kabrine doğru ilerlerken sizlerin çok vaktini almadan kıymetli kardeşlerim, malumunuz Osman Karabulut hocamız için hazırlamış olduğumuz yine YouTube kanalımızda bir belgesel çalışmamız var. Büyüklerin izni ve himmetleriyle gerçekleştiriliyor bu videolar. Bunu bir kez daha altını çizerek bu dakikalarda belirtmek istiyorum. Çünkü o çalışmalar kolay hazırlanabilecek bir eserler değil. Rabbimize binlerce şükürler olsun. Ve o Allah dostlarının dizinin dibinden bizleri ayırmasın inşallahurrahman. Orada da daha yakından tanıma fırsatı bulacak ilk kez takip eden kardeşlerimiz Osman Karabulut hocamız için hazırlanmış olan o belgeselde Ladikli Ahmet Efendi Hazretleri ile olan muhabbetleri, Zıvaraklı hocamız Tahir Büyükkörükçü ile olan muhabbetleri rahmetullahi aleyh ve Sami Efendi ile olan muhabbet zinciri, bütün bunları orada en detaylı bir şekilde anlatmıştık. Bugün yine orada da zikrettiğimiz gibi ama o belgeselde yer almayan, malumunuz Ladikli Ahmet Hüdai Hazretleri vefat ettiklerinde cenaze namazlarını Osman Karabulut hocamız kıldırılması istenmiş. Ve o Ladikli Ahmet Hüdai Hazretlerinin defin işleminden sonra kaleme aldığı, yazdığı bir şiir var Osman Karabulut hocamızın. Çok kısa dedim ya bugünkü yayınımız. Onu okuyup sonra kabrine doğru ilerleyelim inşallahurrahman. Şöyle diyor. Allah'ın sevgilisi Ladikli Hacı Ahmet, manevi yollara eyledi hizmet. Şeyhi onun Hızır söyler keramet. Yıkıldı manada bir kal'a bugün. Allah Allah. Manevi alemde çok meclis gördü. Toplantı günlerini bize söylerdi. Kış mevsiminde de meyveler yerdi. Hayal oldu onlar, yok oldu bugün. Şimdi dostlar, haklarınızı helal edin. Bu aralarda bazen bazı açıklamalar için girmem gerekiyor. Hani diyor ya, biz anlattığımız o paylaştığımız videolarda da bazı yorumlar geliyor. Ya kışın meyve var zaten kardeşim diye. Bu yaşanan yıllar 50'li 60'lı yıllar kardeşlerim. Yani onu düşünerekten o kardeşlerimiz bize saldırırlarsa daha isabetli olur. Evet. Günlerce yatmazdı, tay ile gezer, manevi orduda askerlik eder. Şarktan ve hem garptan verirdi haber. Haber filan bitti, rahmetlik bugün. Dediğimiz gibi Osman Karabulut hocamızın Ladikli Ahmet Efendi Hazretleri'nin cenaze namazını kıldırıp defin işlemi gerçekleştirdikten sonra yazdıkları, kaleme aldıkları gönülden düşen kelimeler. Evet, birazdan bütün kardeşlerimize dua edeceğiz. Kabri şeriflerine doğru ilerleyeceğiz inşallah rahman.
Mezunum söylerdi emir var bana, cahilim, ucubum yok çok mu çobana? Emirle gideriz biz söylenen her yana, vazifesi son buldu merhumun bugün. Evet, emirle gideriz diyor. Yine bazı videolara kardeşlerimiz yazıyor. Hani tayyi mekan vesaire niye öyle gitmedi? Kardeşim <laughs> kendi iradesiyle, kendi isteğiyle gitmiyor. Emir geliyor, öyle gidiyor. Yani bunları düşünerekten tefekkür ederken ama ne olur? Çünkü o yazdıklarınız bir gün karşınıza çıkar diye üzülüyorum. Sizler için de gözyaşı döküyorum, ağlıyorum. İnşallah Rabbimiz bütün izleyen kardeşlerimize aynı aşkı ve muhabbeti verir inşallah Rahman. Millet memleket için kış yaz demezdi. Kar fırtına bilmezdi, kürksüz gezerdi. İlmi ledün okurdu, hikmet söylerdi. Yadigardır bize beyitleri bugün. Sene 69 öğlen sonunda. Ya evet. Oy hoy. Saat 3 olmuştu ruh revanında. Haziran ayının hem 8'inde. Pazar günüdür ki haftası bugün. İstanbul, İzmir, Konya seferber. Ladiye sığmadı gelen taksiler. Sivil, asker, memur ve hem çok beyler. Şahit oldu dünya, mezundu bugün. Ya. Cenazemi bekletin, gelecek pek çok. Yıkasın beni Hacı Osman, başka imam yok. Helal edin kalmasın arada hukuk. Diyerek canını verdi Allah'a bugün. Ladik'te nur idi, kadri bilinmedi. Burayı dikkatle dinleyelim dostlar. Ladik'te nur idi, kadri bilinmedi. Hızır orada gezdi, takdir edilmedi. Şikayet edildi. Allah Allah. Şikayet edildi, Allah hıfz eyledi. Ladik karardı, kabir nurlandı bugün. Demek ki bugün saldıranlar, bugün başka memleketlerden saldıranlar o zamanlarda da varmış. Ya bırakın bu Hızır'ı, bırakın bu Kutup, bırakın bu evliya, bırakın bu sultan, ne yapıyorsunuz kardeşim kendinize gelin diyenler var. O zaman da varmış demek. Ya vay. Devam ediyoruz. Şikayet edenler acep bugün ne alemde? Vay hocam vay.
Neşeyi sururda mı yoksa hüzünle gamde mi? Ne olursa olsun dünya kadar dide, zira memlekette bir sur göçtü bugün. Ya onlar ne alemde bugün diyor. Onların torunları devam ediyor hocam. O saldıranların da torunları aynı vazifelerini devam ediyor. Görgülü kuşlar gördüğün işler değil mi? Allah Allah. Cami sokakta dağıtıldı ekmek ayran, verdiler kaç para gitti o sultan. Ladik af dilesin, günahı silsin gufran. Şikayet olan Ahmet Allah'a gitti bugün. Evet, son iki bölüm daha var. Sonra ilerleyelim. Bu okuduğum dizeler Osman Karabulut hocamızın kitaplarından. Küçük yaşlardan beri hep okudum ama bu bölüm ilk kez dikkatimize gösterildi. Ve bu yayında sadece bu bölüm okumak istedim. Dediğim gibi çok kısa bir yayın olacak. Ama tekrar izlemek isteyen kardeşlerimize de kolaylık olsun diye çok kısa bir yayında özellikle bunları okumak istedim. Sonra dua ile ziyarette tamamlayacağız. Evet. Vazifesini kim aldı acep? Halef nerede? Konya'mızdan gitti mi nimet şimdi kimde? Şefaatini bekleriz sevgisi kalplerde. Dolması müşkül boşluk açıldı bugün. Ey kemter söyle ne mutlu kullara. Kadın çocuk hayran çıktı yollara. İbret olsun bu hal kalbi hasta olanlara. Kavuştu Rabbisine hayran Ahmet bugün. Evet. Hadi ilerleyelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Üçler Kabristanı'ndayız. Hacı Veys Camii'nin hemen yanından ilerliyoruz. Sizler için de dua edeceğiz. Bu konuşmaları içeride çok yapmamaya çalışıyoruz. Onları rahatsız etmemek adına. Şöyle bir şey yapalım. Yine bu taraftan gidelim. Hacı Veysizade ailesinde Tahir Büyükkörükçü hocamıza da selam vererek Osman Karabulut hocamıza ulaşalım inşallah.
Allah.
Geri döneceğim şimdi de. Arabayla geldik aslında. Şimdi araba yok. Ay şimdi oraya döndüm işte. Arabaya döneyim. Aldım malzemeyi de. Kapacağım.
Evet, Osman Karabulut hocamızın kabri şerifleri. Efendim, sizler salihleri hatırlayın ki Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Hadis-i şerifi gereğince o büyüklerin manevi aleminden ve Allah dostlarının ruhaniyetinden istifade edebilmek gayesiyle bu yayınlarımızı, bu hizmetimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Tevfik ve hidayet Cenab-ı Hak'tan. Hep birlikte ziyaretimizi gerçekleştirelim inşallah Rahman.
Anne araba geliyor.
Bizden dua bekleyen kardeşlerimiz var. Allah'ım cümle geçmişlerimize, şehitlerimize, gazilerimize rahmet eylesin. Tüm hastalarımıza şifalar nasip eylesin inşallah. Ya Rabbi, dünyada yaşayan tüm Müslümanlara izzet ver Allah. Bizlere hakkımıza hayırlı olan nasip eyle ya Rabbi.
Ya Rab, hepimizi, milletimizi, vatanımızı bütün afet ve belalardan, kötülüklerden koru Ya Rabbi. Efendim yayınımızı burada tamamlıyoruz. Haklarınızı helal ediniz. Herkese bir kez daha hayırlı cumalar. Bütün hak aşıkları, Allah dostlarını sevenler, onları sevenleri biz seviyoruz elhamdülillah. Rabbim hepimize sağlıklı bir ömür versin inşallah Rahman. Hastalarımıza acil şifalar nasip etsin inşallah. Birliğimizi, dirliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin inşallah. Ve Muharrem ayındayız. Hicri yeni yılımız da bir kez daha mübarek olsun. Hepinizi Üçler kabristanından, büyüklerin huzurundan hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz efendim. Bir sonraki yayınlarımıza tekrar buluşmak, kavuşmak nasip olsun. Haklarınızı helal ediniz. Kıymetli vakitlerinizden bizlere ayırdınız. Biz biraz daha bu ziyaretleri sizler adına devam ettirip yayınımızı sonlandıracağız. Az evvel Tahir hocamızın kabri başında çok kısa durabildik. Çünkü ablamız telefonda konuşuyordu. Onu rahatsız etmeyelim diye. Orada tamamlamış olalım. Nasip. Ya. <laughs>